Futbol 105'e 68 standart ölçülere sahip yeşil bir alanda oynanır ve bazı futbolcular kariyerleri boyunca hep o çizgilerin içinde kalırlar. Sınırın dışına çıkmadan sadece ayak bileklerini konuştururlar. Kimileri ise o sınırları çoktan unutmuştur. Mütevazi bir köyde başlayan hikaye bir şehirde büyür, milyonların kalbine ulaşır. Onun sahası sadece stadyumlar değil, sokaklar, hastaneler, okullar olmuştur. Eğer coğrafya kaderse, onun gibilerin kaderi sadece bir futbolcu olmanın çok daha ötesinde bir şeydir. Bugün futbol dünyasının en güçlü karakterlerinden birinin, Muhammed Salah'ın ilham veren hikayesine Arkomen'le dalış yapıyoruz. Tıraşta rahatlık ve konfor, her güne güçlü ve özgüven dolu bir başlangıç sağlayan Arkomen'e teşekkürler. Mohamed Salah. Bugün bu ismin Mısır halkı için ne kadar büyük bir anlam ifade ettiğini ancak şu örneklerle anlayabiliriz. 2018 yılında ülkede yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yaklaşık 1 milyon kişi mevcut adayların ismini karalayarak oy pusulasının üstüne bu adı yazdı. Elbette bu oylar geçersiz sayılmıştı. Ancak Mohamed Salah resmi bir Cumhurbaşkanı adayı olsaydı muhalefet adayı Musa Mustafa'dan daha fazla oy alacağı kesindi. Mısır Eğitim Bakanlığı Muhammed Salah'ın hikayesini ilkokul ve ortaokul ders kitaplarına dahil etti. Bu karar Salah'ın yalnızca futbol sahasındaki başarılarıyla değil, aynı zamanda örnek kişiliğiyle de genç nesillere ilham kaynağı olması hedefiyle alınmıştı. Salah 2019 yılında ise Time dergisinin dünyanın en etkili 100 insanı listesine seçildi. Bu liste sanat, spor, siyaset ve iş dünyasının önde gelen figürlerinin yer aldığı prestijli bir platform. Salah, LeBron James, Tiger Woods, Caster Semenya ve Alex Morgan'la birlikte listede yer alan yalnızca 5 sporcudan biri olmayı başardı. Dahası Salah bugün Giza piramitleri kadar olmasa da Mısır'a turist çekebilecek kadar büyük bir küresel figür. Onun doğduğu Nagrig köyü artık sadece bir tarım alanı değil, aynı zamanda Muhammed Salah'ın izini sürmek isteyenlerin uğrak noktası. Mısır'a gelen çok sayıda turist Kahire'den günübirlik turlarla Salah'ın çocukluğunun geçtiği yerleri görmeye gidiyor. Nagrig sokaklarında Salah'ın bu mucizevi yolculuğunun izlerini takip etmek mümkün. Yaşadığı ev, okuduğu okul, futbola adım attığı ilk kulüp, hepsinin duvarlarında Salah'ın resimleri var. Bugün Mısır'da neredeyse her çocuk onun gibi bir hikayeye sahip olmanın hayalini kuruyor. Ve işte burası bu hikayenin başladığı yer. Mohamed Salah 15 Haziran 1992'de Mısır'ın Basyun kasabasının Nagrig köyünde dünyaya geldi. Geçimini tarımla sağlayan mütevazi bir ailede büyüdü. Derslerle arası pek de iyi olmayan bir çocuktu ve aşağı yukarı tüm vaktini top oynayarak geçiriyordu. Hem sokaklarda hem de salonlarda. Salah'ın keşfedilme hikayesi bir futsal maçına dayanıyor. El Mukavlun Futbol Kulübü'nün başka bir çocuğu izlemesi için gönderdiği bir gözlemci Salah'tan çok etkilenip onu kulübe kazandırdı ve Muhammed 14 yaşında profesyonel sözleşmeye imza attı.
Fakat bu hikayenin sadece kulağa fiyakalı gelen kısmı. Salah'ın yaşadığı Nagrig köyü ile El Mukavlun kulüp tesislerinin arasındaki mesafe yaklaşık olarak 100 kilometreydi. Başka bir deyişle genç adamın futbol oynamaya devam edebilmesi için her gün 2 saat gidiş, 2 saat geliş olmak üzere toplam 4 saatini yollarda geçirmesi gerekiyordu. Hayat işte her zaman bizi hedeflerimizden vazgeçirmek için önümüze engeller çıkarıp durur. 14 yaşındaysanız bu seçim daha çok büyümek ve çocuk kalmak arasında bir tercihtir aslında. Ne yazık ki çocukların erkenden büyümek zorunda kaldığı bir dünyada yaşıyoruz ve Salah'ın tercihi de böyle olmak zorundaydı. Her gün okuldan sonra babasından sadece yol ve tek öğünlük bir atıştırmalığa yetecek kadar harçlık alıyor, yolculuk, antrenmanlar ve uyumak haricinde pek de bir şey yapmaya vakti kalmıyordu. Ama yine de mutluydu. Bu oyuna dair içinde büyüyen bir tutku vardı çünkü bu işte gerçekten iyiydi. Bu futbol tutkusunu sen de paylaşıyorsan abone olarak bizimle başka hikayelerde de buluşmayı düşünebilirsin. Sol bek oynardı Salah. Doğuştan gelen ortalamanın çok üstünde bir hıza sahipti. Bir kere gaza bastığı zaman onu hiç kimse yakalayamazdı. Fakat oynadığı pozisyon onun vaat ettiği potansiyeli tam olarak yansıtmasına engel oluyordu. Sahanın bir ucundan diğer ucuna hızla ulaşma konusunda becerikli olsa da bunu yaptığında çoğu zaman topa vuracak kadar enerjisi kalmıyordu. Genç takım antrenörlerinden biri bunu fark etti ve aklında onu forvete almak gibi bir fikir belirdi. İşte bu parlak fikir sayesinde Salah bir anda akademinin en parlak oyuncusuna dönüşmüştü. 17 yaşına geldiğinde artık A takımın bir parçasıydı. İlk 11'deki yerini garanti altına alması da uzun sürmedi. Hem kulübünün hem de Mısır Ligi'nin en değerli oyuncularından biri haline gelmişti ve bu süper hızlı futbolcuyu hiçbir şey durduramaz gibi gözüküyordu. Elbette saha dışı sebepler hariç. 2010 yılında Tunus'ta başlayıp hızla tüm Orta Doğu ve Kuzey Afrika'ya yayılan toplumsal değişim ve özgürlük talebiyle gerçekleşen kitlesel protestolar zinciri Arap Baharı olarak adlandırılır. Bu hareketin Mısır'daki yansıması 2011'de Tahrir Meydanı'nda doruğa ulaşmıştı. Aylar süren protestoların ardından 30 yıllık devlet başkanı Hüsnü Mübarek devrildi ve ülkede yeni bir siyasi dönem başladı. Bu kargaşanın ortasında 1 Şubat 2012'de Port Said Stadyumunda oynanan El Ehli El Masri maçının ardından tarihe Port Said faciası olarak geçen elim bir olay yaşanacaktı. Güvenlik güçlerinin yetersizliği yaşanan kaosta 74 kişinin hayatını kaybetmesine, yüzlercesinin ise yaralanmasına neden oldu. Bu trajedi ülkedeki siyasi ve toplumsal çalkantının spora nasıl yansıdığını gösterirken Mısır'da futbol liglerinin süresiz olarak askıya alınmasına sebep oldu. Salah ve Mısır Ligi'nde oynayan pek çok futbolcu için belirsizliklerle dolu zor bir süreç başladı. Kariyerini yurt dışında devam ettirmek isteyenler çoğunlukta olmasına karşın bağlı bulundukları kulüplerin oyunculardan hala bonservis bedeli beklentisi vardı. Bazıları erken yaşta emeklilik kararı almaya mecbur kaldı. Salah ise umutlarını canlı tutan bir fırsata sahipti. 2012 Londra Olimpiyatlarında Mısır milli takımı ile mücadele edecek olması.
Bu sayede bir grup genç oyuncu idman yapmaya ve futbol oynamaya devam edebilmişti. Olimpiyatlara hazırlanırken İsviçre'nin Basel takımıyla oynadıkları bir hazırlık maçı ise hayatını sonsuza kadar değiştirdi. Salah ikinci yarıda oyuna girip 2 gol atmış ve Mısır'ın 4-3 galip gelmesini sağlamıştı. Dönemin Basel Başkanı Bernard Hausler maçtan sonra "Hayatımda hiç bu kadar hızlı bir futbolcu görmedim" diyecekti. Basel'de birkaç deneme idmanına çıkan Salah kafalarda hiçbir soru işareti bırakmadı ve Nisan 2012'de 4 yıllık resmi sözleşmeye imza atarak Avrupa macerasına sessiz sedasız başlangıç yaptı. Mısır'ın sıcak ikliminden İsviçre'nin ayazına, Mohamed Salah 20 yaşında Avrupa'ya ilk kez adım attığında hem kültürel hem de iklimsel bir şok yaşayacaktı. Bu birçok Afrikalı futbolcunun deneyimlediği bir geçiş süreci aslında. Örneğin 19 yaşında Senegal'den Fransa'ya transfer olan Sadio Mane de aynı şeyleri yaşamıştı. Henüz birbirlerinden habersiz olsalar da benzer zorluklardan geçmiş olan bu iki futbolcu ilerleyen dönemlerde bir kader birliği yapacaktı. Bir sabah uyandım ve dışarı çıktığımda hayatımda ilk defa kar gördüm diyor Salah. Ne giyeceğimi, nasıl hissedeceğimi bilmiyordum. Ve tabii ki mesele sadece günlük hayata adapte olmak değildi. Sahada da aynı yabancılıkla karşı karşıyaydı. Alışık olmadığı bu yeni iklimde antrenman yapması, futbol oynaması gerekiyordu. Dil bariyeri başka bir büyük sorundu. Basel'e transfer olduğu ilk dönemlerde İngilizcesi epey sınırlı olan Salah, İsviçre'de yaygın olarak konuşulan Fransızca, Almanca ya da İtalyanca gibi lisanlara da hakim değildi. Zaten içine kapanık bir genç olarak takım arkadaşları ve antrenörleriyle iletişim kurmakta zorlanıyordu. Salah o dönemi sadece futbol diliyle anlaşabiliyorduk diye anlatıyor. Sosyal yaşama adapte olmak bir başka önemli meseleydi. İnançlarına bağlı bir Müslüman olarak Salah yemek yiyeceği mekanları seçme konusunda zorlanıyor, çoğunlukla yemeğini evinde kendi hazırlıyordu. Takım arkadaşlarıyla yemek alışkanlıklarının farklılığı ve alkol kullanmaması onlarla saha dışında kaynaşmasını da zorlaştırıyordu. Aslına bakarsanız ilk birkaç ay boyunca tek sosyal aktivitesi idmanlardı. Günleri idman, yemek ve uyku üçgeninde dönüp duruyordu. Ne derler bilirsiniz, zorluk güzelliğin alın teriyle sınandığı yerdir. İleride büyük bir futbolcu olması için bugün biraz sıkılması gerekiyorsa bunu yapabilirdi. İhtiyacı olan tek şey yeni takımında bir fırsat bulabilmekti ve bunun için çok sıkı çalıştı. O dönemki teknik direktörü Murat Yakın Salah'ı şöyle anlatmış. Çok alçak gönüllü, çok mütevazi bir insan. Zihinsel olarak çok güçlü ve yalnızca futbola odaklanmış durumda. Başka şeylerle ilgilenmiyor. Öğrenme ve çalışma isteği harika. Gol atmaya başladığında muhtemelen artık bizimle olmayacak. Hocasının sarf ettiği bu son cümle belki de Salah'a yönelik ufak bir eleştiri niteliğindeydi. Süper atletik yeteneklerle donatılmış bir futbolcu olarak oyununda keskinleştirmesi gereken kısım kesinlikle skor yapma becerisiydi ve bunu başaracaktı da.
Devamlılığı sayesinde kısa sürede Murat Yakın'ın güvenini kazandı ve ilk sezonunda tam 50 resmi maçta forma giyip 10 tane de gol atarak kariyerinin ilk şampiyonluğunu kazandı. Ertesi yıl kendisine dünya çapında tanınırlık sağlayacak fırsatlar yakaladı ve bunu da geri çevirmedi. Şampiyonlar Ligi'nde aynı gruba düştükleri Chelsea'ye karşı oynadığı iki maçta da gol atarak futbol dünyasının güçlü figürlerinden bir başkasının beğenisini kazanmıştı. Jose Mourinho Mısırlı için şunları söylüyor. Liverpool Salah'ı almak üzereydi ama transferi konusunda bizzat ben ısrarcı oldum ve onu Chelsea'ye gelmesi için ikna ettik. 2014'ün Ocak ayında Mohamed Salah 11 milyon pound bedelle Londra'nın mavilerine transfer oldu ve Premier Lig'e ilk kez ayak bastı. Henüz kimsenin, hatta kendisinin bile farkında olmadığı bir şey vardı. Zamanla burada bir efsaneye dönüşecekti ama henüz vakti gelmemişti. Eğer İsviçre'ye adapte olmak zorsa adaya uyum sağlamak iki kat zordu. Dil bariyeri burada da karşısına çıkacaktı. Bilimsel olarak da kanıtlandığı üzere gün ışığı eksikliği vücudun serotonin üretimini azaltır. Bu da ruh halini olumsuz etkiler ve depresif duygu durumlarına yol açabilir. Sürekli kapalı hava, yağışlı iklim ve azalan gün ışığı zaten ailesinden uzak kalan bu genç adamın yalnızlık hissini derinleştirmişti belki de. Premier Lig'in temposu, Mourinho'nun talepkarlığı ve dünya yıldızlarıyla dolu bir kadroda kendine yer açma mücadelesi derken Salah daha da içine kapandı. Zaten az olan dakikalarını da çok iyi değerlendirememişti. Jose'ye göre hala buranın fizikselliğine ve temposuna hazır değildi. Sonraki yıl süreleri daha da azalan Mısırlı için erkenden veda vakti gelmişti. 2015'in Şubat ayında Fiorentina'ya kiralandı ve yarım sezonda attığı gollerle Floransa ekibinin Serie A'da 4. sırayı almasına yardımcı oldu. Öte yandan Chelsea her yaz yeni yeni hücum oyuncuları transfer etmeye pek hevesliydi ve Londra'ya dönüp takıma girme umutları giderek azalıyordu. Diğer yandan Serie A'da yarım sezonda gösterdiği performans sayesinde İtalya'daki talipleri artmıştı. Takip eden yaz Roma oyuncu için en ciddi alıcı konumundaydı ve Mısırlıyı satın alma opsiyonuyla kiraladılar. 23 yaşına gelen Salah artık yavaş yavaş genç yetenekler sınıfından ayrılmak üzereydi ve bir üst klasmana terfi edebilmesi için performansını istikrarlı hale getirmek zorundaydı. Neyse ki başkentte kariyerine önemli dokunuşlar yapacak olan biriyle tanıştı. Ocak 2016'da Roma Teknik Direktörlük koltuğunu Rudi Garcia'dan devralan Luciano Spalletti ilk günden itibaren Mısırlı'ya adeta bir öğretmen gibi yaklaştı. Hızı ve dribling kabiliyeti sayesinde pozisyona girmek konusunda hiçbir zaman sorun yaşamıyordu. Ancak final vuruşları hep biraz eksikti. Spalletti'den yalnızca hızlı gitmenin yetmeyeceğini, doğru yerde frene basmanın da bir o kadar önemli olduğunu öğrendi. Onun sayesinde hücum aksiyonlarını nasıl bitireceğimi öğrendim diyor Salah. Eskiden de pozisyona giriyordum ama sonuca gidemiyordum. Spalletti ile bitiriciliğimi geliştirdim. İtalya'nın ona kazandırdığı tek şey final vuruşları değildi. Onunla birlikte taktiksel disiplin konusunda da aşama kaydeden Mısırlı artık sadece hızlı bir kanat oyuncusu değil, komple bir hücum silahıydı. Ve bu dönüşüm kısa sürede meyvelerini verdi. 2015-2016 sezonunda Serie A'da 14 gol atan Salah, Roma'nın ligi 3. sırada bitirmesinde kilit rol oynadı.
Roma yönetimi sezon sonunda fazla düşünmeksizin satın alma opsiyonunu kullandı ve Salah'ın bonservisini Chelsea'den alarak onu resmen kadrosuna kattı. Ateşli Roma taraftarları için bu elbette harika bir haberdi. Kötü haber ise Salah'ın burada sadece bir yıl daha kalacak olmasıydı. Başkentteki ikinci sezonunda takımıyla kıyasıya bir şampiyonluk savaşı vermiş ve Roma şampiyon Juventus'un sadece 4 puan arkasında ikinci basamakta kalmıştı. Sarı Kırmızılar Francesco Totti'li yıllardan bu yana ilk kez Scudetto'ya bu kadar yaklaşmışken Mısırlı'nın takımda kalmasını ne kadar çok istediklerini tahmin etmek zor değil. Fakat Salah o sezon hem gol hem de asistlerde çift hanelere çıkarak kariyer sezonunu yaşadı ve Afrika'da yılın futbolcusu ödülüne layık görüldü. Bir oyuncu İtalya gibi dünyanın en sert liglerinden birinde bunu başardığı zaman kapılar onun için ardına kadar açılır. Hatta daha evvel yüzüne çarpılmış olanlar bile. Salah 2017 yazında kendi krallığını kurmak üzere yeniden adaya uçuyordu. Premier Lig'de daha önce şansını denemiş ve başaramamış bir oyuncu olarak adaya döndüğünde Liverpool'un bu transfer için ödediği 42 milyon euro insanların gözüne pek de anlamlı gözükmemişti. Jürgen Klopp'un dahi Salah yerine Julian Brandt transferine öncelik verdiği söylenir. Fakat sportif direktör Michael Edwards, Salah'ın Roma'da ortaya koyduğu performanstan çok etkilenmişti ve Klopp'u da ikna etmeyi başardı. Başlangıçta ondan beklentilerinin ne olduğu konusunda emin olamayız ama iyimser bir tahminle sanırım Salah'ın çift haneli gol rakamlarına çıkmasını umuyorlardı. Bundan çok daha fazlasını alacaklardı. Jürgen Klopp açık yüreklilikle şöyle bir itirafta bulunmuş. Ondan böylesine güçlü bir başlangıç beklediğimi söyleyemem. Salah Chelsea'de oynarken henüz bir çocuk gibiydi. Şimdi ise hem fiziksel hem de zihinsel olarak çok gelişmiş durumda. Özgüveni inanılmaz arttı. Belki de Serie A'da biraz gözden uzak kaldığı için insanlar onun bu hızlı gelişimini gözlemleyememişti. Ancak bir futbolcu ne kadar gelişirse gelişsin, tek sezonda gelir gelmez Premier Ligi domine eden bir performans. Yok, bu kadarı kesinlikle istisnai bir durumdu. Mohamed Salah 2017-2018 sezonunda Premier Lig'e bir gol kralı olarak geri döndü. Attığı 32 golle Luis Suarez, Cristiano Ronaldo ve Thierry Henry gibi isimleri geride bırakarak bir sezonda en çok gol atan yabancı oyuncu unvanını ele geçirdi. Öte yandan beklentilerin üzerine çıkan sadece Salah değildi. O sezon Liverpool Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City'yi eleyerek finale yürüdü ve Salah turnuvada 13 maçta 10 gol atarak bu yürüyüşe de liderlik etti. Ne yazık ki 2018 finaline dair Liverpool adına akılda kalan iki an var ve ikisinde de gözyaşları başrolde. Biri Sergio Ramos'la girdiği ikili mücadelede omuzu çıkan Muhammed Salah'ın, diğeri ise yediği skandal gollerin ardından Loris Karius'un döktüğü gözyaşları. Neticede Salah Liverpool'da rüya gibi bir sezon geçirmiş ancak final pek de umduğu gibi olmamıştı. Bu sakatlık sebebiyle kariyerinde ilk ve şimdilik tek Dünya Kupası olan Rusya 2018'e de formsuz gitti ve grup aşamasında elenmelerine engel olamadı. İkinci kez üst üste kazandığı Afrika'da yılın futbolcusu ödülü onun için küçük bir teselliydi.
Eğer bu Liverpool takımı bir proje ise kupalar kazanabilmesi için eksik parçaların tamamlanması gerekiyordu. Mohamed Salah hücumun eksik parçasıydı ve Jürgen Klopp onun gelişiyle Salah, Mane, Firmino gibi son derece uyumlu bir hücum hattı kurarak bunun üzerine inşa etmeye devam etti. Savunmaya yapılan Virgil van Dijk hamlesinin ardından Kiev'deki finalde tamamlanması gereken son eksik parçanın kaleci olduğu da kendiliğinden ortaya çıkmıştı. O yaz yapılan Alisson Becker transferiyle birlikte puzzle artık tamamlanmıştı. Ardışık iki sezonda Şampiyonlar Ligi finaline yükselerek tarihte çok az takımın erişebildiği bir başarıya imza attılar. Yarı finalde Prime Messi'nin Barcelona'sı karşısında yaptıkları mucizevi geri dönüş belki de başka hiçbir takımın başaramayacağı türdendi. Finalde Tottenham karşısında henüz ikinci dakikada Salah'ın attığı gol skoru değiştirdi ve Kırmızılar maç boyu bu avantajı koruyarak Avrupa'nın en büyük kupasını müzesine götürdü. Sırada son 30 yıldır yolunu gözledikleri şampiyonluk kupası vardı. 2019-2020 sezonunda tam 99 puan toplayarak dominant bir şampiyonluk kazanan Klopp'un takımı bir yarış olmasına bile müsaade etmedi. Bunun taraftarlar ve kulüp için ne kadar büyük bir anlam ifade ettiğini tahmin etmemiz zor. Zira pek azımız bir şeyi 30 yıl boyunca sabırla beklemek zorunda kalmışızdır. Bu yüzden bu ekibin ve özellikle de Salah'ın Liverpool şehrinin gönlündeki yeri bambaşka. Geldiği günden bu yana Mısır Kralı Anfield'ın favori şarkılarından biri haline geldi. Hatta on binlerce İngiliz Salah için hep bir ağızdan birkaç gol daha atarsan ben de Müslüman olacağım diye haykırdı. Salah bu özlenen kupayı şehre geri getirmelerine dair tarifi mümkün olmayan bir histi diyor. Buraya geldiğimden beri Premier Lig şampiyonu olmanın hayalini kuruyordum. Elbette Şampiyonlar Ligi'ni kazanmanın da. İnsanlar bana birini seçmek zorunda kalsan hangisini seçerdin diye soruyorlardı. Şimdi ikisine birden sahibim ve bu inanılmaz bir şey. Evet, belki bu takımla kazanılması mümkün olan en büyük iki kupayı da kazanmıştı. Ancak bugün geriye dönüp Mısırlı'nın Liverpool kariyerine baktığımızda olması gerekenden çok daha az şey kazandığını ve hak ettiğinden çok daha az saygı gördüğünü söylemek mümkün. Kırmızılar Klopp döneminde şampiyonluğu iki kez kıl payı kaçırdı. 2017'nin ardından 2022'de bir Şampiyonlar Ligi finali daha kaybetti ki o maçın oyuncusu 9 kurtarış yapan Real Madrid kalecisi Thibaut Courtois seçilmişti. Farklı bir evrende bu takımın üçer tane Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi kupası olabilirdi. Salah bu süreçte 3 kez gol kralı oldu. Kulüp tarihinin en golcü oyuncuları listesinde 3. Premier Lig tarihinde 5. basamağa kadar yükseldi. Liverpool formasıyla 250'ye yakın gol attı, 100'den fazla asist yaptı. Aynı dönemde Mısır milli takımıyla iki kez Afrika Uluslar Kupası'nda final gördü. Son yıllarda kıtanın en iyi oyuncusu denildiğinde akla gelen ilk isim olmasına karşın 2018'den bu yana Afrika'da yılın futbolcusu ödülünü bir daha kazanamadı. Ballon d'Or mu dediniz? Kariyeri boyunca asla finale kalan 3 aday arasına giremedi.
Oysa bu süreçte inişleri ve çıkışları olan bir takımın ayakta kalmayı başaran tek oyuncusuydu Salah. Kaptan Jordan Henderson eski temposunu kaybedip takımdan ayrılmak zorunda kaldı. Milner, Wijnaldum, Fabinho. Vaktiyle bu müthiş takımın omurgasını oluşturan kim varsa akıp giden zamanın karşısında duramadılar. Matip kramponlarını astı, Robertson formdan düştü. Virgil bile sakatlık sebebiyle bir tam sezon kaçırdı. Ama Salah hep buradaydı. Sakatlanmadı, yorulmadı, dinlenmedi. Muhteşem üçlü dağılmıştı. Yaşıtı Firmino ve bir dönem kendisine rakip olarak görülen Sadio son 2 yıldır Suudi Ligi'nde oynarken Salah hala burada. Bu kulüpte bir devrime imza atan, Liverpool tarihinde kendine ait bir bölüm yazan Jürgen bile ayrıldı. Gerçek bir Scouser. Akademiden yetişen Alexander Arnold dahi daha fazlasını kazanmak için ayrılmayı kafasına koymuşken Salah hala burada. Artık Liverpool şehrinin bayrak adamı Nagrig köyünde doğmuş Mohamed Salah isimli bir Mısırlı. Mısır ve İngiltere, Nagrig ve Liverpool. Aradaki mesafe kuş uçuşu 3600 kilometre. Bu sadece fiziksel uzaklık. Bambaşka iki kültür, bambaşka diller ve bambaşka inançlar. Fakat hem Liverpool şehrinde hem de Nagrig köyünde Salah'ın duvarları süsleyen resimlerine rastlamak mümkün. İşte bunu sadece bir futbol topunu tekmeleyerek, sadece o topu üç direğin arasına sokarak yapamazsınız. Jürgen Klopp diyor ki, görmediğiniz ve bilmediğiniz şey onun insanlığının futbolculuğundan çok daha üst seviyede olması. Salah doğup büyüdüğü Nagrig köyüne olan bağlılığını hiçbir zaman kaybetmedi. 2017 yılında kurduğu Nagrig Charity Association aracılığıyla köyüne ve çevresine pek çok yardımda bulundu. Bu yardımlar arasında bir hastane, bir okul ve bir ambulans birimi inşa etmek yer alıyor. Ayrıca köyün su ihtiyacını karşılamak için 450 bin dolarlık bir arıtma tesisi kurdurdu. Büyük yardım kuruluşlarıyla işbirliği yaparak Mısır'daki kırsal bölgelerde yaşayan çocukların teknoloji yoluyla eğitim ve sağlık hizmetlerine erişim sağlamasına katkıda bulundu. Covid-19 pandemisi sırasında Basyun Merkez Hastanesi'ne oksijen tüpleri bağışlayarak köyündeki hastaların tedavisine katkıda bulundu. Ayrıca köydeki ihtiyaç sahibi ailelere gıda yardımları yaptı. 2022 yılında Giza'da çıkan yangında harap olan Abu Sefeyn Kilisesi'ni yeniden inşa ettirerek bir Müslüman olmasına karşın sadece kendi inanç topluluğuna değil, din farkı gözetmeksizin herkesin acısına ortak olduğunu gösterdi. Futbol dünyasında çoğunluğun duyarsız kaldığı Gazze'ye sahip çıktı. Tüm insanlık için bir arada olmalı ve acı çeken masum sivilleri korumalıyız şeklinde bir paylaşımda bulundu. Gazze'ye gıda, sağlık ve temel insani ihtiyaçlar için kullanılmak üzere yardım kuruluşlarına pek çok kez bağış yaptı. Ben sadece bir futbolcu değilim. Ülkemdeki çocuklara ilham kaynağı olmalıyım diyor Salah. The Time dergisi tarafından dünyanın en etkili 100 insan arasında gösterildiği gecede bir konuşma yaptı. Ve Orta Doğu'da kadınlara karşı davranış biçimimizi kültürel olarak değiştirmemiz gerekiyor. Kadınlarımız daha fazla saygıyı ve özgürlüğü hak ediyor diyerek Mısır gibi ülkelerde geleneksel cinsiyet rolleri çok baskın olmasına rağmen bu alanda sesini yükselten nadir figürlerden biri oldu. Üstelik sadece lafta kalmadı.
Kendi adını taşıyan hayır kurumu, memleketi Nagrig'de kız çocuklarının eğitime erişimini arttırmayı ve toplumsal cinsiyet eşitliğini desteklemeyi amaçlayan bir eğitim merkezi kurdu. Salah sadece ülkesinde değil, ailesiyle birlikte yaşadığı İngiltere'de de boş vakitlerinin çoğunu hayır işlerine ayırıyor. Liverpool'un resmi yardım kuruluşu LFC Foundation ile birlikte çok sayıda sosyal sorumluluk projesine destek veriyor. 2022 yılında Sunday Times'ın hazırladığı kişilerin gelirlerine oranla yaptıkları bağışları değerlendiren bağış listesinde Birleşik Krallık'taki en cömert 8. insan olduğu tespit edildi. Ancak verdiği destekler sadece maddi yardımlardan ibaret değil. Örneğin 2023 yılında mültecilerle birlikte gerçekleştirilen bir etkinlikte gençlerle hayat deneyimlerini paylaştı. Bu tür etkinliklerde gençlere hedeflerine ulaşma konusunda ilham vermeye, onları motive etmeye çalışıyor. Liverpool YouTube kanalının paylaştığı sosyal sorumluluk projelerinde de onu genellikle başrolde görüyoruz. Salah'ı bazen kalp hastası küçük bir Liverpool taraftarına moral verirken, bazen doğaya ve çevreye duyarlılık temalı etkinliklere katılırken, bazen de yerel bir okuldaki çocukları ziyaret edip onları sevindirirken izleyebiliyorsunuz. Maskesi ya da pelerini olmayan, sessiz, içine kapanık bir süper kahraman. Salah gibi futbolun hem saha içinde hem de saha dışındaki hikayelerini paylaşmaya devam ediyoruz. Eğer sosyal medyada aktif bir kullanıcıysanız Instagram hesabımızı da takip etmeniz bizi mutlu eder. Yeşil zemine bir dönüş yapacak olursak, 750 maçı aşan kariyeri boyunca çift sarı karttan atıldığı tek bir maç haricinde sportmenlik dışı en ufak bir olaya karışmadı. Kısacası hem saha içinde hem de saha dışında falsosu olmayan bir adam. Mohamed Salah bugün 33 yaşında. 8 yıl önce bu kulübe geldiği günkü kadar hızlı bir futbolcu olmadığı ortada. Zaten zamanı tersine çevirmeyi bugüne dek kimse başaramadı. Ancak bir futbolcu kaybettiği şeylerin yerine yenilerini koyabiliyorsa, oyununu çeşitlendirip faydalı olmanın farklı yollarını bulabiliyorsa, işte o zaman çok büyük bir futbolcudan bahsediyoruz demektir. Böyle oyuncular yaşını aldıktan sonra dahi kendilerine yeni bir konfor alanı yaratır ve adeta ikinci prime dönemini yaşar. Salah son yıllarda atletizmi düşüşe geçmiş olmasına karşın sahip olduğu yetenekleri oyun zekasıyla öyle keskinleştirdi ki bambaşka bir seviyeye ulaştı. Her zaman süratiyle ve gol vuruşlarıyla bildiğimiz oyuncu sahanın her yerinde her şekilde tehdit yaratabilen bir profile dönüştü. Hiçbir zaman bencil bir oyuncu olmamıştı. Ancak zamanla saha görüşünü o kadar geliştirdi ki artık attıkları kadar takım arkadaşlarına hazırladıklarıyla da can yakan bir hücumcudan isteyebileceğiniz her şeye sahip eksiksiz bir futbolcu. Bu sayede devam eden 2024-25 sezonunda o büyüleyici kariyerinin zirvesine çıkmayı başararak insanları bir kez daha şaşırttı. Premier Lig'de hem gol hem de asist krallığında açık ara farkla zirvede yer alan Mısırlı, lig tarihinin bir sezondaki gol katkısı rekorunu da şimdiden tarihe gömdü. Sezon genelinde 32 gol, 23 asist gibi akla mantığa sığmayan rakamlara ulaştı. Ki bu tip istatistiklere çıkabilen son oyuncu prime dönemindeki Lionel Messi'ydi. Salah 33 yaşında gösterdiği bu inanılmaz performansla atletizminin zirvesindeyken aday bile olamadığı ödülleri toplamaya hiç olmadığı kadar yakın. Kariyerindeki ikinci Premier Lig şampiyonluğuna da öyle.
Ve nihayet Liverpool yönetimiyle arasındaki pürüzleri hallederek 2 yıllık yeni bir sözleşmeye de imza attı. Muhtemelen gerçek bir kral gibi karşılanacağı Suudi Ligi'ne gidip muazzam bir servete sahip olabilirdi. Ancak yeni sözleşmeye imza atarken bunu yaptım çünkü hala kazanabileceğimize inanıyorum dedi. Hem zaten her fırsatta söylediği gibi para onun için her şey değildi. İnsanların ona duyduğu sevgiyi her zaman daha değerli buldu. Mısır Kralı hikayenin final dokunuşlarını yapmak için bir süre daha burada olacak. Daha fazla gol atmak, daha fazla kupa ve eğer böyle bir şey mümkünse daha fazla sevgi kazanmak için.